Ben çocukların derdinden hiç düşünemedim ki. Benim bir iş bulmam lazım. Ne yapacağım bilmem ki.
Cemile, şu İclal sana iş vermiyor değil mi?
Vermiyor.
O İclal hırkaları, kazakları, mazakları nereden alıyor da sana öbür kadınlara ilik açtırıyor, düğme diktiriyor ha?
Anne nereden alacak? İşte fabrikalardan, atölyelerden, o hırkaları, kazakları dokuyan yerlerden. Anne, benim kafam. Ben niye gidip İclal'den alıyorum değil mi onları? Gider kendim atölyeden alırım. Niye İclal'e tama edeyim? Ne gülüyorsun?
Elbet. Ne diye gideceksin İclal'e? Ah şu senin kafan. Atölyeye ne diye gideceksin be kızım?
Nereye gideyim?
Bir yere gitmeyeceksin. Sen kendin bir atölye açıversene. Ne bakıyorsun bana öyle? Daha evvel yapmadın mı? Şu İclal senin kadar biliyor mu bu işi? <laughs> Güldürme beni. Eline su dökemez o senin be.
Ama anne, yer lazım, makineler lazım.
Elimizdeki avucumuzdakileri katıştırıveririz. Bir dükkan tutarız. Bir de makine alırız. Kaç para o dokuma makineleri?
Pahalı. Ama benim bildiğim bir yer var. Elden düşme makineler satıyor. Oradan alırız.
Ha işte.
Yaparız değil mi anne? Ya benden iyi kim yapabilir bunu?
Tabii ya.
Anne aklında bin yaşa, benim nasıl aklıma gelmedi? Paralarımızı birleştiririz, açarız dükkanı değil mi anne?
Açarız eyvallah.
Oh, nereden geldi aklıma? Yaşa be anneciğim, yaşa.
Ay dur, dur, dur yavaş.
Oh, oh.
Yavaş.
Benim eski dükkan kiralık. Orayı kiralarız. Kiralarız değil mi?
Kiralarız.
Ah, kirası kaç para acaba?
Gidip bir öğreniver.
Merhaba.
Merhaba Cemile Hanım. Top oynuyoruz.
Yukarı, yukarı, yukarı.
Bu mu? Böyle mi?
Biraz aşağı. Yukarı, yukarı.
Böyle mi?
Biraz yukarı.
Ya aşağı mı yukarı mı?
Biraz aşağı, biraz yukarı Kemal. Aa.
Cemile geliyor.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol.
Sen bu dükkanın yolunu bilir miydin ayol? Hayırdır?
Hayır inşallah. Atölyede kiralık ilanı gördüm de.
Evet, kiralık.
Ne kadar?
Niye soruyorsun ne kadar olduğunu? Ne yapacaksın ayol ne kadar olduğunu bileceksin de?
Ben orayı tutmak istiyorum.
Sen orayı tutmak mı istiyorsun? Niye tutmak istiyorsun sen orayı? Sen tutacaksın da ne yapacaksın orayı?
Allah Allah, sana ne canım, ne yapacaksam yapacağım. Kaç para sen onu söyle.
Aa, ne demek sana ne canım? Olur mu öyle şey? Bugüne bugün koskoca iş kadınıyım ben. Bir mevkiim var. Mesuliyetlerim var. Kalk kız. Sonra mülk sahibi oradaki kiracının ne yapacağını, ne edeceğini bilmek ister. Hakkıdır da. Bak geçenlerde bir adam geldi, kıraathane açacağım dedi. Vallahi mülk sahibi tipini beğenmedi, vermedi vallahi.
Trikotaj atölyesi açacağım.
Sen trikotaj atölyesini yeniden mi açacaksın?
Evet.
Ha, biz dükkan açtık ya. Şimdi herkes gelir peşimizden. Parayı nereden bulacaksın Cemile Hanım, parayı?
Nereden bulacaksan bulacağım. Kaç para sen onu söyle.
175 lira anam.
Aa, biz oradayken 80 lira mıydı neydi kira? Çok istiyor.
Ben ne bileyim canım, cadde üstü mevki yer.
Ay, neresi caddesi canım? Sokak arasında dükkan.
Aa, <laughs> ay ilahi Cemile, İmar planına göre bu sokak cadde oluyor ayol.
40 sene sonra.
Neyse ne. Ha, tabii bir de benim komisyonum var.
Neyse ben bir düşüneyim. Biraz daha bakınayım.
Düşün düşün, sen anca düşünürsün. Ayol hacı yatmaz gibi kadın vallahi. Tam düştü diyorsun, hop dikiliyor gene böyle zobuduk gibi.
Sen ne yaptın? Dükkanı.
Baktım dükkana. Kirası çok yüksek.
Ne kadar?
175 lira. Bir de Neriman'ın komisyonu var.
Neriman? O ne karışıyor?
E Neriman bakıyor dükkana. Anne. Anne. Nereye?
Ev Zeyrek'te. Çok güzel ev, bahçe içi. Ha, ben ev sahibinden konuşacağım. Olmazsa sizi böyle baş başa buluştururum, bir konuşursunuz.
Neriman, Neriman.
Kemal bir dakika, iş görüşmesi yapıyorum burada.
Annemle Cemile geliyor.
Canım bir müşterim geliyor. Ben seni birazdan arayacağım, tamam mı? Tamam. Kusura bakma. Hadi iyi günler, iyi günler. Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldin.
Kes Neriman kes. De bakalım bana şimdi şu Ali'nin evinin karşısındaki dükkan kaç para? Hani şu atölye olan.
Cemile'ye söyledim anne. 175 lira.
Oo, ucuzmuş. Ah.
Bir de benim komisyonum var.
Ne kadar?
17,5 lira.
Öyle mi? Ay azmış. Ah. Al sana 20. Üstü kalsın.
İlahi Hasefe Hanım. Ben istesem 3 aylığından kuruş koklatmazsın. Ama maşallah Cemile Hanım isteyince çarşaf çarşaf paraları masaya seriyorsun.
Öyle. Cemile kıymetli. Ne olacak? Ha?
Ne kötülüğümü gördün Hasefe Hanım? Ha? Ben sana ne yaptım ayol? Ha?
Hadi hadi hadi.
Ben saçımı süpürge ettim senin için ama bir sana yaranamadım. Hep kötü gelin ben oldum. Hep beni ezdin. Hep bana çemkirdin sen. 5 lira eksik burada.
Veririz. Dur bakayım. Hadi 5. Al işte 5.
Hı. Tamam. Şimdi oldu.
Kontratoyu hazır et. Cemile gelecek, imza atacak. Hayırlı olsun Cemile kızım.
Annem benim. Annem. Canım benim. Oh annem sağ ol. <laughs> Sağ ol.
Dur, dur, hadi çıkalım buradan hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.